Çünkü lokantadaki adam da taciz etti. Sonra kendi bütçeme uygun ev bakmaya başladım. Genelde bodrum kat evlere baktım, dairelere.
Çalışmaya devam mı ettiniz?
Devam ediyorum.
Enes koydunuz oğlunuzun adını.
Enes'imle birlikte lokantaya birlikte gidiyorduk, geliyorduk ama bir evimizde tuttuk. Ama Enes'le lokantada olmuyordu. Ya tacizine maruz kalacaksın ya da işten çıkacaksın. İşten çıktım. Enes'le en iyi nereye gidilir? Ne iş yapılır? Temizlik diye düşündüm. Temizlik işine başladım. Enes'i uyuttum. Enes yan odada uyurken oradaki adam şerefsiz taciz etmeye başladı.
Temizliğe gittiğiniz yerde.
Evet. Bağırmamak için kendimi zor tuttum. Oğlum uyuyordu. Ne yapacağımı şaşırdım. Lokantaya gidiyorsun olmuyor. Temizliğe gidiyorsun olmuyor. Ne yapacağımı şaşırdım kaldım. Enes'i aldım, oradan uzaklaştım. Ve yuvaya vermeye öyle karar verdim. Yapacak bir şeyim yoktu Ayşegül Hanım. Yüreğimden bir parça koptu ama yapacak hiçbir şeyim yoktu.
Ahu Hanım, biz Enes'i bulduk.
Gerçek mi?
Gerçekten.
Nerede?
Siz sakin olun. Aa, canım benim ya. Oo, sakin ol. Gel gel kardeşim ya. Sakin, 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 dur, sakin ol. Oo.
Nerede oğlum?
Oğlum buraya gelmeyecek, biz oğluna gideceğiz, tamam mı?
Tamam hadi gidelim. Ne olur.
Gidelim, gidelim. Gidelim, tamam. Oğlum bir tiyatro grubuyla tiyatro yapıyor, çalışıyor öyle. Gideceğiz şimdi yanına.
Gidelim.
Oh canım benim, tamam gidelim gidelim.
20 yıl neler çektim bir bilsen.
Hadi kalk.
Hadi gidelim.
Hadi kalk hadi. Hadi kalk. Hadi.
Çok heyecanlıyım.
Farkındayım heyecanınızın, farkındayım. Çok da haklısınız. Ahu Hanım bir şey soracağım, hiç evlendiniz mi?
Hayır, hiç de düşünmedim. Hem cinslerimizde kabulleniyor bunu, anlamıyorum. Neden kabulleniyorlar?
Ne yazık ki, ne yazık ki. Peki çalışmaya devam ettiniz mi Enes'i bıraktıktan sonra?
Tabii ki sürekli çalıştım, hiç pes etmeden hani evladımı, kendimi toparlayayım, evladımı alayım diye. Hep çalıştım, hep çalıştım. Şu anda da bir kadın doğum uzmanının yanında çalışıyorum. Temizlikçi olarak işe girdim. Sekreteri de hamileydi. Doğum için işten ayrıldı. Sağ olsun doktor hanım da beni çok sevmişti. Dedi temizlikçiliği bırak Ahu dedi. Sekreterliğe devam et. Şu anda onun yanında çalışıyorum. Bir yıldır kendimi çok iyi toparladım. Onun için de evladımı aramaya başladım. Öncesinde 20 yıl neler çektim.
Namusunuzu korumaya çalıştınız.
Evet.
Namusunuzla çalışmak için uğraştınız.
Tabii ki. Namussuzluk yapsaydım zaten çocuğum yanımda olurdu. Yapmak istemediğimden evladımı yuvaya vermek zorunda kaldım. Ama artık kavuşmak istiyorum.
İnşallah.
İnşallah sayenizde.
Enes sizi affeder mi?
İnşallah affeder. Ya affetmese bir kez daha yıkılacağım ben. Yıkılırım yani. İnşallah affeder. Ayaklarına kapanacağım. Af dileyeceğim.
Ben de öyle düşünüyorum biliyor musunuz? Yani en azından siz yaşadıklarınızı anlattığınız zaman o da size hak verecektir diye düşünüyorum.
İnşallah. Sizin de yardımlarınızla.
Ne demek, tabii ki. Tabii ki. Şu an gideceğimiz yere ben de heyecanlıyım aslında. Bir tiyatroya gidiyoruz. <laughs>
Öyle mi?
Evet, dedim ya oğlunuz bir tiyatro topluluğunda çalışıyormuş diye.
Orada mı şu an? Çok var mı?
Az kaldı, merak etmeyin.
Kalbim duracak. Affedecek mi acaba beni?
Niye affetmesin? Anne bu. Kolay şeyler yaşamamışsınız ki. Kendi isteğiniz dışında şeyler.
Evet.
Yaşadıklarınız.
Evet.
Zorla. Mücadele vermişsiniz. Niye affetmesin sizi?
Hani olgun bir yaşta olursun. <laughs> Başına bir şeyler gelir.
Ben neler yaşadım Ayşegül Hanım. İnşallah oğlum affetsin beni. İnşallah bundan sonra yüzüm gülsün.
Gülecektir inşallah, gülecektir. Annenizi babanızı görmediniz bir daha.
Hiç görmedim.
Aramadınız.
Hiç arayamadım. Yüzüm yoktu ki.
Sizin bir suçunuz yoktu ki ama.
Evet ama o an öyle düşünemedim.
Kim bilir onlar da ne yaptılar, ne hissettiler, yavruları kayboldu ortadan.
Ben Enes'i aradığım gibi belki de onlar beni aradı.
Aramaz olurlar mı? Muhakkak aramışlardır.
Belki de beni öldü biliyorlar.
Yıkılmışlardır yani.
Enes'ten sonra oraya gitmek istiyorum. Enes'ime bir kavuşayım. Anneme babama gitmek istiyorum ama nasıl gideceğim? Neredeydim bu zamana kadar demeyecekler mi bana? Acaba yaşıyorlar mı? Haber alamıyorum.
O pislik yaptığıyla kalmış ama işte yani.
Gebermiştir inşallah. İnşallah can çekişe çekişe ölmüştür. Belki de başka kızın da günahına girdi, kanına girdi pislik.
Anneden babadan haberiniz olmadığı için o şerefsizden zaten bir şekilde yani haberiniz olmamıştır.
Hiçbir şeyden haberim yok.
Ne yaptığını bilmiyorsunuzdur yani.
Hiçbir şey olmamış gibi belki de annemin babamın evine gidip yine çayını içmiştir. Zıkkım içesice. Pişkin pişkin gülüyordu çayını yudumlarken.